Hoş geldiniz. Bugün silahlarımızı değiştiriyoruz. Şimdi burası silah yeri. Acaba hangisini alalım? Ee, bunu seçtim. Buraya basınca oluyor. Ve şimdi daha güçlü bir kanal. Şimdi ben e, bu bıyıklı dedeyi seçeceğim. Bıyıklı dede. Gel bıyıklı dede. Bu çantamız. Anladınız mı? Şimdi başlıyoruz. Üçlü takım olabiliriz. Bakın üçlü takım. Ben şu anlık mavi takımım. Ve polis benim takımımda. Başlıyoruz. Hazır, başla. Benimki duman atışı.
Buraya basma. Buraya basma.
Neden?
Bozulur video.
Şimdi ben bıyıklı dedeyim. Bıyıklı dedeyim. Bıyıklı dede. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Olamaz. Öldüm. Çalmak istiyorsanız boyaya girebilirsiniz. Bugün silahlarımızı yine değiştiriyoruz. Silahlarımızda ben bıyıklı dedeyim şu anlık. İşte bu dairenin çemberinde atabiliyor. Şimdi ben bıyıklı dedeyim. Renginizi değiştirmek istiyorsanız bu karakterde bende var. Ben şimdi uçak olmayacağım. Şimdi ben askerim. Asker olduğumuz için bunu yapabiliriz. Bu süre dolunca yeni bir kart seçiliyor. Şimdi ben başlama süresine girdim. Başlıyoruz. Asker kıyafeti burada. Yani ben yeşil takımım. Şimdi ben bu arkadaşı takip ediyorum. Bu ancak dairenin çemberinden atabilir. Başka bir yerden atamaz. Yani daireden atabilirsiniz. Anladınız mı? Şimdi burayı almak istiyorsanız mümkün olduğunca daha iyi yapmanız. İşte bu adamı şimdi öldürüyorum. Öldürmek için ne yaparsanız yapın. Yapmanız gerekenleri siz yapacaksınız. Boya gücü turnuvasında asla ama asla yenilmek olmazdır. Alın bakalım. Şimdi biz sinyali atıyoruz. Yani sinyal demek adamı öldürüyoruz. Şimdi adam öldü.
Alın bakalım. Alın bakalım. Bu adam öldü. Şimdi birazcık güç alalım. Güç yeterince aldık. Şimdi şu adam, şu turuncu evlerin evine girelim. Önce birazcık yine güç almalıyız. Sonra ancak girebiliriz. Bu adamı öldürdüm. Bu sinyal tarafını öldürmek gücünüz. Alın bakalım. Adamı şimdi öldürüyorum. Adam ölemiyor. Birazdan ölüyorum. Şimdi adamın sinyal yerine girmek. Ancak böyle yapabilirsiniz. Öldüm. Bu süre dolana kadar yapamazsınız. Görüşürüz.